Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızdaki KFCEatbox. Bugün sizlere yüksek elo'da troll bir seriye daha hoş geldiniz diyorum. Ee, bugün oynayacağım karakteri zaten başlıkta görmüşsünüzdür. Tapta A D, Full Attack Speed A D Orianna oynayacağım. Bu arada e, buraya geçmeden önce girdiğim hemen size Mastery'leri göstereyim. A P, A D, Armor ve Attack Speed aldım. Savaş şevki rünümle girdim. Bu arada her neyse A P A D savaş şevki rününe girdim. E, şikayet istekler kısmında Discord kanalımızda şikayetler istekler kısmında vardı abi bu. Bir tanesi yazdıydı buralarda gördüm. Ay bu karakteri oynar mısın diye ben de dedim tamam, şimdi aklıma geldi oynayayım. Bu arada iftarınızı açmışsınızdır. Hayırlı iftarlar. Şimdi sahura geçecekler. Hayırlı sahurlar olsun abi. Bu da bizim Discord'umuz. Açıklama kısmında linki var. Gelip takılabilirsiniz. Bak arkadaşlar oyunu dur gidip birileri trolleyeyim hemen. Video açalım. Alo. Alo.
Alo.
Alo.
Alo.
KFCEatbox'ı görmeye geldim.
Oo Barış abi ne yapıyorsun?
Şaka yapan videoya ses verdiniz, hadi bay bay. Neyse böyle yani bir sürü şeyimiz var, yayın odası, yönetici odası, cart curt falan fistan hepsi var abi. Oyun daha neden başladı adı bilmiyorum. Ee, yüksek Elo'da Troll serisine ilginiz artacak diye düşünüyorum. Çünkü herkes e, low elo'da, düşük elo'da. Abi oyun başlamış. Ne oluyor oğlum? Bu ne? What the fuck? on beşinci saniyedeyim. Abi bu ne? yirminci saniyedeyim. Minyonlar nereye gidiyor? Ben neyi timer'ını tutacağım şimdi? Şaka yapan. Aa. What the fuck? Neyse ilk E'yi fullüyoruz. Sonra Q'yu fullüyoruz. Benim karakteri gidip gidip geriye mi gidiyor? Oğlum hayır hayır moonwalk yapma. Bir dakika, bir sıkıntı var. Galiba relog atmam lazım. Moonwalk yapıyor ya karakterim. Baba. Nasıl vuruyorum baba? Gırbaç. Oğlum oyun çok hızlı. Bir, bir, bir oyundan gir çık yapacağım ya. Dur ama. Bu böyle oynar mıyım? Hadi hadi. Oyunu buga soktuk lan. Riot Games. Vito gör bunu. Ömer kardeşim. Hoş geldin kardeşim. Ömer. Baba nasıl kafasına vurdum ama. Ömer oyunu buga soktum Ömer. Ömer baksana.
Beni bekliyor sen.
Dakika bir elli. Bak bak hack buldum, hack buldum. Gel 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 gel. Yeni hack programı sana da göstereyim. Bak dakika bir elli ama level iki ve üçüncü level oluyorum.
Riven tokatlama.
Baba bak dakika bir elli ama.
Oo.
Free eski.
Nasıl ama? Kardeş baba baba görüyor musun ne kaçtım hızlılık eki. Gördün? Bak.
Kardeş bu ne?
Dakika iki buçuk. Oğlum şimdi hack söyleme. Nasıl ama hack? Hoşuna gitti mi?
Niye böyle vuruyor?
Artık senin onda oynarsın. Baba baba. Nasılım ama hack?
Yani gerçekten yapmış mı o? Minyonların içine atladı yani.
Evet.
Canına bak, merak ettim.
Dur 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 dur. Bir şey yapmam lazım bir saniye. Baba bak görüyor musun? Nasıl? Ne kasıyordum ben? Ne kasıyordum? Dur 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 dur.
Ne saçma lan lan bari.
Hah. Yanlış temuydu gidiyorum da dur. Oyundan çık gir yapmam lazım galiba kanka. Hack'i bozmam lazım. Şu an aldım ya kili. Hemen gir çık yapacağım.
Hack açtım oğlum.
Nasıl? Hiç gördün mü dakika bir el... Minyonlar kaçta geliyor?
bir otuz mu ne?
bir otuz bu ne diyorsun değil mi? bir kırk bir kırk beşte geliyor. Ben nasıl iki buçuk level oldum? Nasıl hızlı hareket ediyordum?
Çok hızlı.
Çok iyi bir oyuncuyum değil mi?
Aynen. Niye böyle?
Başarıların devamını diliyorsun. Ben şimdi hack'i kapattım. Oyundan çık gir yapınca düzeliyor.
Kardeş sen beni mi yiyorsun gene?
Hayır. Oğlum beni yiyorsam Riot mu seni yiyor? Biz Riot'la bir olduk, seni yiyoruz değil mi? Şimdi biraz geç bağlanıyor. Adama süre tanıyorsun şu an. Ha bak. Tamamdır. Levelde geri. Bak level bir oldu şimdi adam. Gördün? Bak bu da level bir.
Sonra işte beş level. beş dakika beş şimdi.
Kim beş level? Dakika beş. Ama niye? Bir, ilk başı Ekko'nun ultisi gibi düşün.
Hmm.
Geriye çektim her şeyi.
Anladım. Bok anladım. Hiçbir şey anlamadım.
Anlamadın değil mi? Anlamaman normal. O yüzden zaten o elodasın.
Ne var aslanım? Oyuncu oynan.
<laughs> Video like dur. Bak şimdi yavaşladı karakteri, gördün?
Videoda mıyım?
Evet video like.
Aslanlarım. Ne varsınız aslanlarım?
Dur dur. A, A D Orian'la oynuyorum ha bu arada, biliyorsun değil mi?
Evet. O zaman şey e, selam listemi çıkarayım bekle.
Selam listemi çıkarayım bekle diyor ya.
Sen devam et, ben selam listemi okuyayım.
Oğlum level beş oldu bu ya.
Nasıl level beş?
Ben de anlamadım. Bu da hack açmış.
Bir girdin çıktın beş mi?
Evet. Hack bozuldu, ona geçti hack.
Kardeş ne hack'i ya? Oğlum beni trollemeye mi geldiniz lan? Ama gene sen vuruyorsun bayım.
Evet. Niye?
Çünkü oyuncu.
Oyuncuyum çünkü. Yüksek eloda trollerim. Yüksek eloda oyun kazanabilecek kapasitede bir izleyici kitlem ve ben varım arkadaşlar. Ben size bu karakteri gösteriyorum. Siz bunu geç oyunlarda yapmayın. Dereceli de yapmayın. Normal oyunda falan deneyin. Ha, dereceli de yapmayın. Adam avansın avansın kralını verdim ya.
Dur şunları alayım da. İlk, ilk ev fullüyoruz ha bu arada. Bilginiz olsun. Şey, Gantech Blade'i kasacağım bu arada. Abi efsane bir oyun ya bence. Bence ben ben artık baba baba burada burada Lee burada. Dur şunun sesini kısayım biraz. Şimdi abi ne kasıyoruz biliyor musunuz? Şunu. Bir, bir şunu kasacağız sadece. Bu da niye diyeceksiniz abi? Hemen size söyleyeyim bu item için. Adamı slowlayacak, can da çekecek. Anladınız aslanım. Aslanım kelle koparacak. Aslanım Ramazan ayı falan fark etmez. Sırf böyle maçları e, orucu açtıktan sonra yapıyorum. Millet orucu açtıktan sonra yapıyorum. Niye arkadaşlar? Çünkü tek attığımda oruçları bozuluyor. Nasıl espri?
Söyle senim.
Aslanım videodayık. Lütfen saygılı olabilir misin? As Sen saçını mı kestin? Allah'ım ne kadar... Gel öpeyim seni. Saçını mı kestin aslanım sen?
Kardeş kafama niye vuruyorsun amına koruma.
Şşş, küfür etme, küfür yok.
Söyle. Barışcan abinin videodayım şimdi.
Hemen bu Riven yok abi. Gene, gene, gene benim ekim açılıyor.
Tamam tamam hadi. Hadi.
Hemen burayı ittireyim. Aa Riven bittiymiş. Riven burada yapamayınca mid'e gitti demek ki. Ne yapıyor? Vayne swap mı var? Bir daha yayında küfür edersen biliyorsun değil mi ne olacağını?
Yok.
Duve duve yaparım seni. Herkesin içinde.
Anlarım aslanım. He.
Anladın aslanım.
Arada senin kelleyi de almasınlar.
Dur dur.
Asaplarımı bozma benim.
Duve duve mi istiyorsun? Nikita duve. Ha?
He? Tanem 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 bu.
Kafayı yedik yemin ediyorum biz ya. Güneş çarptı bize.
Evet. İlk mesajımı söyleyeyim mi kardeşim?
Dur oğlum dur.
Kes sesini. Mustafa Furkan Işık. Mustafa Furkan seni lobiye bekliyoruz. <laughs> Aga aga. Kardeşim benim.
Tamam kardeşim, burada izin verirsen troll bir build yapmaya çalışıyorum ya.
Devam et. Arada ben seyirci isimlerini söyleyeceğim. Ki biraz daha para kazansın Barış.
Hadi gel. Ne alaka oğlum?
Oğlum destek çıkıyorum sana, daha ne yapayım senin?
Senin varoluşun bile benim için bir destek.
Aa, aga, aga.
Komik, ben komik bir şey mi söyledim zannediyorsun?
Yok kardeş, çok güzel bir şey söyledim.
E o zaman niye aptal aptal espri yapıyorsun?
O zaman gü güzel güzel bir şey için hadi come on gel.
Gel buraya gel.
Biraz kötü oynamadın ya.
Umurumda olur mu be? A D Orianna'yı ben oynarım be kardeş. W fullleyeceğim ilk. İkinci. Hız alayım diye ikide bir.
A D Orianna oynuyor.
Ne lan?
Evet.
Manam bitiyor. Tek sıkıntı ama manaya da gerek yok. Riven tokatlamayı severim ya. Riven oyuncularını tokatlamayı çok seviyorum. Sadece Riven oynamayı biliyor. Onlar da beceremiyorlar. O yüzden sıkıntı yok. O yüzden Riven'leri tokatlayın.
Evet kes.
Riven'leri iki defa kestikten sonra tilt olma özellikleri var arkadaşlar. Bak mesela bu adam tilt mesela şimdi. Biliyorum. Çok iyi biliyorum.
Çünkü çok O T P'li benlerle karşı karşıya gidiyoruz. West'te T R'de olsun. Yayın zamanından da çoğu kişi bilir. Yani böyle bu, bu tarz karakterlerin O T P'leri sıkıntı oluyor. Çünkü bu adamda nasıl O T P ben de onu anlamadım. Mesela mid'de de e, onun O T P'si var. Mesela şey mid'de Ahri tarzı karakterleri böyle O T P yapanlar çok çabuk tilt olur. Bu bazı karakterlerle alakalı bir şey bu. Abi geliyorum. Ne oluyor lan? Ağzıma bıyığım girdi. Abi ben taptayı kuleyi de almışım. Ömer infernal çıkmış. Ömer saçı ne zaman kestin?
Oğlum kesmedim be kardeşim.
Niye duş aldın diye mi öylesin aslanım?
Evet. Bilin ha duşçuyu severim.
<laughs>
En sevdiğim şey
Halı saat saat kaçta?
sekiz.
Beni çağırmıyor lan. Severim öyle şeyleri.
İyi. Oynamıyorum ki kardeşim.
O oynamıyor muyum?
Evet.
Geçen defa on tane gol attım, utan lan.
Kardeş çok iyisin diye almıyor adamlar.
Baba gene girdi.
Şimdi benim bir tane düşünsene, benim takımıma bir tane noob geliyor.
Baba.
Smurf gelsin kabul eder misin sen takımına?
Allah'ım! Faker, playmaker, imsi, playmimsi.
Senin takımına bir tane şimdi Smurf gelsin kabul eder misin?
Nasıl yani Smurf gelsin?
Avustralya'da Smurf'sun sen.
Laf mı atıyorsun sen şimdi?
Yok yani Smurf'sun.
<laughs> Bence laf atma anlamında Smurf söylüyorsun sen.
Saçmalama. Oo, mükemmel bir doji.
Gel aslanım da senin de canlı.
Altı level mi o? <laughs> Kendine gel, kendine gel. Kendine gel. Please kendine gel.
<laughs> Abi ben bu A D Orianna'nın bu kadar O P olacağını bilmiyorum. Daha yemin ediyorum ilk defa deniyorum ya. Ömer Bey ayağınızı çeker misiniz lütfen?
Ben sana bak. Nasıl ama geçen Kayle seni tokatlıyordu. <laughs>
Komik mi Ömer?
Sana diyorum A D kill yap. İzleyenler çok beğenecek. Abi böyle bir vuruş yok.
Yaparız.
Bana geldi gördüm.
Abi Infernal biz mi aldık? Biz almışız. Neyse ben şu midi temizleyeyim. A D Orianna ile tokatlıyorum. Bizim Syndra mid o da tokatlıyor gerçi. Level farkı da açtım. Gayet iyi oldu. Eğer arkadaşlar bu arada video hoşunuza gidiyorsa lütfen bir like atmayı unutmayın. Dediğim gibi e, Discord linkimize ulaşıp şikayet isteklerinizi her şeyini söyleyebilirsiniz.
Beğenmeyi unutma.
Mesela bu adamın bana sal demesini anlamıyorum şu an. İt, it, it. Topta bir şey kalmadı. Mal mısın ya? Al işte şunları. Ben farmında değilim ki. O hareketlere bak. İt işte. İt şuna vur. Sağa yakın oyna. Burada da Lee Sin geliyor. Çık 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 çık. Çık! Ben topa gideyim. Farmcımı alayım buradan hemen mis gibi. Ee, dediğim gibi Discord'da ben e, elimden geldiği kadarıyla bu arada çekilişler dolu. Her gün saat onda Discord'da çekilişimiz oluyor. Bilginiz olsun. Sell out yapayım şuradan bir.
Ne zaman ya?
Ha!
Mesela bu canlı yayın videosunu beğendiniz mi bilmiyorum. Bayağı güzel like geldi. Bayağı güzel şey yaptınız. Ee, yazılar yaptınız, yorumlar yazdınız. Ee, cumartesi ve pazar günü, özellikle de cuma kesin. Ee, cumartesi günü arkadaşlar saat dokuzda max, yani dokuz civarında ama saat dokuzda olacak büyük ihtimalle. Şey yapacağım. Canlı yayınım olacak YouTube üzerinde. Ee, yarın akşam saat dokuzda gene bir videomuz olacak. Bu arada bilginiz olsun. Yarın akşam saat dokuza gene bir videomuz olacak. altıda gene videomuz olacak. altı dokuzda iki video yükleyeceğim. Ama cumartesi günü akşam altıda video olacak. Ee, saat dokuzda hemen abi şey yapacak. Şu şöyle alayım da bu.
Orianna normalde balerinmiş, doğru mu?
Evet. Eskiden balerin de ondan sonra oyuna başladı. Ondan sonra saat e, dokuzda da canlı yayında olacak. Cumartesi günü üç dört saatlik sahurdan sonra güzel bir canlı yayınımız olacak. Abi beklerim hepinizi. E, izlemek isteyenler gelirse sevinirim. Şöyle toplarda geri çekeyim. Şu tapı ittireyim abi. Manam kalmadı. Bakayım şurada mavi var mı? Lütfen olsun be. Hadi yok. Şuradaki şey var mı? Zehircik. Bu kalemuncuk. Yok. Hiçbir şey yok. Ben base atıyorum o zaman. Attack speed botunu bitirelim abi şimdi. Tamam mı? Aslında gelse çok A D tarzında. Armor botu da bitirebilirim ya. Neyse bunu alalım. Buradan abi ne gidiyoruz biliyor musun? Gel. Come on gel. Come on gel. Guinsoo da kasabilirim. <clears throat> Bu arada. Yani Hurricane. Daha Runan, Runan'la kasabilirim ama statik onun yanında şey yapmayı düşünüyorum. Hayalet dansçı kasmayı düşünüyorum. Şu midi ittireyim abi bir. Hayalet dansçı kasmam daha büyük bir e, olay olur. Büyük ihtimal hayalet dansçı kasarım. Belli değil. Göreceğiz şimdi. Bakalım nasıl olay. A D Orianna. G G boys. Geldim hadi geldim. Go go devam et. Devam et. Fight çıkar. Dur takıldım. Al abi şu mid kulesini ya. Al şu mid kulesini. Alırız alırız. Aldım ben o kuleyi, tamamdır. Abi çok fazla hasar aldım ya. Geri kaçalım da şey gelecek. Flash'ta vardır onun şimdi.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Vurunca altmış bir altmış bir can çekiyorum be ya.
Oğlum ha.
Dur oğlum dur ya.
Oğlum sus.
Tamam videodayız oğlum dur. Sesler karışmasın. Şu milyonu alayım, şu milyonu alayım.
Gö- yeni gördüm mesajını, kusura bakma.
Hop şuradan bir... Onun girmezler değil mi bana? Tapta gene çok farm var. Tapa gidebilirim. Tapa gideyim abi bir dur. Taptaki farmı düzgünce alayım. Ha bizim takım gerçekten A D Orianna'yla takım taşıyacağım ya. Bir Kha'Zix oynuyor. Bir de şey.
Tamam. Sakin ol.
Hemen şunu da alayım abi. Amacım W fulllemekteki amacım var mobillik için. Ghost'u da alma amacım oydu. Oo iki yüzde kritik vurduk. Güzel güzel.
Mana bitme olayı inşallah bize sıkıntı yaratmaz. Yaratacağını zannetmiyorum geç çok ya. Hemen base'imizi atalım. Bir şeyler yapmamız lazım bu oyunu. Yoksa e, oyunun gidişatı hiç iyi değil. Hop. Bir tane daha attack speed alalım. Statik mi kassam ya? Statik mi şey mi? Ama şeyin move speed daha fazla. yüzde otuz beş, yüzde kırk beş saldırı hızı. Bu yüzde beş hareket hızı. Bu, bu da yüzde beş.
Çok sağlam kadın ha Orianna.
İşte bunu almayı düşünüyorum. Bunu alacağım büyük ihtimalle ya. Statik, statik de alabilirim. Belli değil. Hadi be.
Come on Ekko. Alessan paçam.
Orada geri dönmek zorundaydım ya. Ama Orianna'mız var ya. Orianna her türlü iş yapar. Late'de bir tane ama Syndra'mız var. Her türlü late'de bir tane. Güzel abi. Geliyorum, geliyorum.
İçeri girdi.
Açtım Ghost'u, o da benim. Gelin, gelin, gelin. Size sürprizim var.
Ekko nereye kaçıyormuş?
Kaçamadı, kaçamadı. Gel, gel buraya gel. Hadi be. Güzel oynadı ya. Şunun attı üçüncü vuruşunu öldür. Ben neyse Drake aldık. Çok agresif bir oyun yaptım orada. Yapmamam lazımdı oyunu. Şey düşünüyorum. Acaba statik mi alayım? Yoksa Runan mı kasayım ya ilk başta direkt? Runan kasayım bence ya.
Ya.
Runan kasayım. Tak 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 atayım. Ondan sonra statiğe geçerim. Tamam tamam. sıfır yedi ne abi diyor. üç dört üç gidiyorsun. sıfır yedi ne abi demen bence çok mantıklı değil. Senin de kendi oyunu düzeltmen lazım. Neyse gidelim şu midi de hemen rushlayalım abi.
Alo.
Bu Hextech, Hextech silah kılıcın özelliği çok tatlı oluyor. Hemen middeki farmımda ben büyük ihtimalle Runan'ı bitiririm. Ee, bu arada dediğim gibi böyle ilginç şeyleri yani artık yorumlara yazın. Discord'da olanı Discord'da şikayet istekleri bölümüne yazabilir. Başka size diyeceğim bir şey ne var? Umarım e, Ramazan ayınız iyi geçiyordur. Zorlanmıyorsunuzdur çok. Ee, başka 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 abi Syndra geberdi. Mesela gereksiz bir hareket. Bilmesi lazımdı oraya gittiğinde. Oraya, oradan fazla şu dakikada oradan fazla ittirmek saçmadır abi. Abi onların adamların botu daha kötü gibime geldi ya. O bottaki gangı yemesi. Gel gel buraya da vurayım ağzının içine gel. Güzel, bottan kill çıkarttık mı? Çıkartamadık. Kötü. Buradan kasıyorum abi. Buradan da direkt tapa gideceğim.
Tınt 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 tınt. Size bir şey söyleyeyim mi? Bence ebediyi çıkayım. Ebediden sonra şey kasayım. Ben bana sorarsanız neden diye hasar hasar birazdan isteyeceğim. Ebediyi çıkayım, ondan sonra ben statik ya da hayalet falan hangisini çıkacaksam şey yapayım. Bu adam on iki level olmuş. bir altı gidip ah, ghost'um yok, yakalayamam ki kendini. Aha oraya gitti, base attı. Aa öldü. Gel aslanım gel. Top bana gel. Ben hızlandım ya.
Afa da biraz hızlı.
Afa da o büyülerinden dolayı hızlı. Dur abi. Flash yok ama. Güzel.
Çekmişim abi. Nasıl
Taptaki milyonları da alayım hemen. Şunları da. Güzel. İyi, X-Rinker'ını aldım. X-Rinker'ı zaten bir işime yaramıyor. Onlar da X-Rinker çıkmış. Aslında benim A D'ye dönmem güzel oldu. Kurtulamayacaklar benden birazdan. Ekko nerede? Ekko botta mı? Ha, Ekko da bottaymış. İyi, ben bu kuleyi alırım ya. Bana gelecek büyük ihtimalle şimdi. Flash da yok. Keserim ben bunu. Alayım abi şu kuleyi düz vura vura. Hadi be. Al top üstüne. Adamsın be Orianna. Oynuyor. Ben oynuyorum gerçi. Oynuyorsun be Orianna. Hadi Orianna'yla neler yapıyorum. Bizim takım bir şey yapamıyor. Bak canım sıkılmaya başladı ya. Hadi abi, hadi abi. Güzel be. Ben açarım, tapı açarım, tapı açarım. Yollatmayın abi şunları.
Lucian triple oldu ha. Dörtte dört.
dörtte dört çekti. Güzel güzel. Şu gelen wave'de bu tap intini açabilirim büyük ihtimalle. Ondan sonra bunu alırım. Abi A D Orianna mükemmel ya. Ben A D halimle tokatlıyorum. Siz halen daha fit. Dur dur dur. Hadi bal bir şu kuleyi. <laughs> Geri vuruyorum kafasına baba, nasıl vuruyor?
Aa, Lisincik de gelir. İsterim.
Yetişemez ki bana. İmkansız yani bana yetişmesi. Güzel. Aldık kendinden onu. Evet, şuradan base'imizi atalım abi. Şunu alayım bir yandan. Şuraya topumu atayım da göreyim oradaki görüşünü. Q'dan görüş de alabiliyorsunuz bu arada bildiğiniz kadarıyla.
Gittim var.
Temizleyeceğim şimdi. Ona bir şey yapabilir miyim ya?
Gel buraya gel. Öldür onu. Geri çık, geri çık. İyi iyi koyuk temizledi orada, güzel. Sana da vereyim şu yerde. Güzel abi, güzel. Abi direkt ebediyi bitireceğim büyük ihtimalle ya. Aynen aynen. Abi çok tatlı vurmuyor mu karakter? Bir de normal E'den aldığımız hasar da çok iyi. Ölmem ki. Yavaşla sen abi. Hatta sen geber. Vurun şuna. Güzel, güzel. Gebermeyiz. Of be. Ne oynadım be. A D Ori carry. Abi A D Orianna'yla oyun taşıyoruz oğlum.
Ama da Orianna nasıl vuruyor adam anlamıyorum ya.
Ben de beklemiyordum böyle yani. İlk oyunum ne bileyim bu kadar vuracağımı hiç tahmin etmiyordum gerçekten. Baya baya tatlı yani ya karakter. Şuna bak. A D Orianna carry boys. Aslanım. Bosman uçma. İsimler ne bizimkilerin?
Ona öyle Michael Lucci mi?
Supportakus. Güzel. Kim lan o?
Kostüm.
Aa, bu kostüm güzel ya. O... Tapa gidip farm almam lazım ama bizimki burada fight çıkaracak. Artık biraz fight'lara oynayalım ya.
Artık Orianna'nın gerçek gücünü görsün.
Aynen aynen, şu an fazla var. O alsın o tapı. Sıkıntı yok. Red var burada. Gelin abi, gelin abi, gelin abi. Benim o. Benim ben alayım onu. Kaçmak için yaptım bunu. Gel gel, seni kesin bir. Bu olmaz. Hadi kayıt.
Yıkım.
Nasıl ama? Nasıl orada kurtuluşlar? Ay baksana kaç vuruyor. Abi çok efsane. Bayağı beğendim.
Bunun şeyi çok
Oraya onu üçlü alabilirsin bak diyor. <laughs> Baba bir de tak bir de item öneriyor. Yok üçlü alma, almıyorum çünkü ama şey e, hasar yönünde. Yani o da olur da kritik yönünden ben oynamaya çalışıyorum şu an. Ondan dolayı. Ekko tilt abi mesela. Ekko da tilt. Güzel.
Ölmez mi be? Olsam olsam yine
Botu da ayaralım abi buradan.
Bunu alın abi direkt. Aldım ben onu. Güzel. Base atıyorum ben. Hadi çıkın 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 çıkın. Çıkın da öleceksiniz. Bana gelip Q atmasın ama önümde durun abi. Güzel, ben kaçtım. Ee, buradan abi direkt e, statiğe falan gideceğim ya. Yapacak bir şey yok. Statik mi kassam? Bombardıman da olabilir aslında da. Yok ya. Hayalet dansçı. G G Boys. Hayalet dansçıyla hayvan gibi vururum. Lifesteal'cımı zaten bundan alıyorum ama bundan sonra <coughs> bunu kastıktan sonra şey kasabilirim. Bloodthirster, Kanatsomuş kasabilirim. Hem hasar yönünden hem de e, aldığımız lifesteal yönünden. Ya da donmuş balyoz da kasabilirim bu arada bak. O da mantıklı. Ama bu, bu şiyet bize yetiyor gerçi ya. Donmuş balyoz daha mantıklı olabilir. Ama atak speed'den biraz daha eksiğimiz var. O yüzden bunu kastıktan sonra o atak speed de güzel olacak. Guinsoo falan da olabilir ama iki tane late item almak istemiyorum. Zaten eksik silah kılıcına çok para yatırdık. Bana gelirlerse Ghost'um açılıyor. Sıkıntı olmaz. Öldüm ya. Abi teklediler ama beni ya. Gerçekten tekledi. Jin'le Ekko'nun o burst'ü tekledi beni. Oğlum bu skin çok güzelmiş lan.
Kış makinesi yoksa ben bu şey.
Bu Lucian. Ne Lucian bu?
Ne? Bilmem abi.
Ne yapıyorsun Lucian? Köylü adamların arasına yemin ediyorum Zeyt Not iki. Bizim Zeyt Not da sever öyle hareketleri. Sağ sol yap, dibinde yap, dibinde yap. Backward öldü ama ya. Aa, neyse bot kulesini aldık en azından. Beni burstleyince abi çıkamadım oradan. O yüzden ben bir tane de şuradan can itemcimi alayım. Hak ediyorlar yani bunu. Yapacak bir şey yok. Gel. Şunu alayım ben. Keşke E'yi ona versen de Q'ya atsan. Daha mantıklı olurdu. Red'imi alayım ya ben. Dın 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 see you again. Dın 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 dın. Hop. O can itemi lazım ya. Donmuş hem kayıtlamak için daha rahat oluyoruz. Her türlü lazım yani. Abi bana versene onu. Cooldown benim daha fazla işime yarayabilir. Hop.
Kanka bir konsept buldum, onu söyleyeceğim sana biraz.
Tamam.
Çok fena yaparsak çok eğleniriz.
Şurayı ben hemen alayım. Çık abi çık. Bunlar kayıtlanmaz. Kayıtlanmıyor ya. Kayıtlanmıyor gerçekten. beş kişiyi kayıtlayamıyorum.
Oha. Sizinkiler gelmiş lan.
E gelsinler abi artık. Gel sen buraya gel. Gel. Ne oldu lan? Artistiniz demeyecek. Hani hesap soruyordunuz. beş kişi bana oynarken midde Kha'Zix yardı lan. Mis abi. G G boys. G G. Abi. Güzel oyun. Dın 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 dın. Eğer arkadaşlar ee, video hoşunuza gittiyse lütfen bir beğenmeyi unutmayın.
Bir beğeni atmayı unutmayın.
Ee, abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Dediğim gibi yüksek elo'da troll serisi devam etsin mi? Ee, aa bu da altıncı seviyeye ulaşmış orianna. Ha, altıncı seviyeye yakışır bir oyun oynadık değil mi İmsi?
Ve Kanlı İmsi.
Kanlı İmsi. <laughs> Güzel bir resim yapmışlar ya.
Güzeldi ya.
Attığım hasarı da abi size buradan göstereyim. Gördüğünüz gibi yirmi üç K oyundaki en fazla hasar bende. Dediğim gibi e, Discord'umuza gelip takılabilirsiniz. Açıklama kısmında olacak. Cumartesi günü e, akşam saat dokuzda canlı yayınımız var. Pazar günü de akşam saat dokuzda olacak. Ama cumartesine gelin, pazarı konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla. Bay bay.